Selamünaleyküm. Bu haftaki videomuzda su konusuna başlıyoruz. Su konusunu önce okyanus ve denizler olarak işleyeceğiz. Haydi başlayalım. Suyun kaynağı, suyun kaynağı su döngüsüdür. Yeryüzündeki sular buharlaşmaya uğrayaraktan ne yapmaktadır? Bulutlarımızı oluşturmaktadır. Ve bulutlarımızdan yağan yağmurlar tekrar sularımıza katılmaktadır. Bir kısmı yerin altındaki akifer dediğimiz gözeneklerde birikmektedir. Bir kısmı ağaçların gövdelerine, gözeneklerine birikmektedir. Ve zamanla tekrar bu sular buharlaşma etkisiyle yüzeye geri çıkmaktadır. Gökyüzüne geri dönmektedir. Her şey aslına rücu etmektedir diyebiliriz. Bitkilerden buharlaşma olursa buna terleme ismi verilmektedir. Peki arkadaşlar, su döngümüz böyle devam ediyor. Rabbimiz bir sistem kurmuş. Suları biz şimdi ikiye ayırarak inceliyoruz. Bunun yüzde doksan yedi buçuğu tuzlu sulardır. Arkadaşlar bu bilgi bundan üç sene önce yüzde doksan yedi idi. Yani tuzlu su artmış, tatlı su miktarı düşmüş o zaman. Neden düşmüş olabilir? Tabii ki küresel ısınmanın etkisi, kuraklıkların çoğalması, yağışlarımızın azalması, kullanımın artması gibi sebepleri ne yapıyoruz burada? Sıralayabiliyoruz. Burada bize bir mesaj var o zaman. Suyu lütfen israf etmeyelim. Çünkü azalma göstermektedir diye değerlendirelim. Şimdi bu tatlı suları kendi içerisinde gruplarına ayırarak bir inceleyelim gelin. Arkadaşlar bu tatlı suların yaklaşık yüzde altmış sekizi buzullardır. yüzde altmış sekizi buzullardır. yüzde otuz bir nokta yedisi, evet, geriye kalanın yüzde otuz bir nokta yedisi ise yeraltı sularıdır. Şimdi dikkat diyorum. Arkadaşlar tabi bu oranlar da değişip durmaktadır. Biz en son bize verilen bilgiye göre konuşuyoruz şu an. Arkadaşlar şimdi dikkat ederseniz ikisini toplarsak yüzde doksan dokuz nokta yedi gibi bir rakam çıkıyor. Ve bu suların bir özelliği var. Bu sular direkt kullanılabilen sular değildir. Yani direkt olarak ne yapamayız? Kullanamayız. Belli bir çabaya evet ihtiyacımız var. Direkt kullanamayız bunları. Burada da demek ki Rabbimizin bize bir mesajı var. Onu da konuşmamız lazım. Yani Rabbimiz diyor ki ey kullarım, ben dünyaya değer vermiyorum. Eğer değer verseydim Direkt kullanabileceğiniz suları daha fazla yaratırdım ama bu dünya geçici bir mekandır. Buraya fazla kalbinizi, gönlünüzü bağlamayın demek istiyor. Biz zaten e, dünyaya değer vermediğini Rabbimizin şuradan da anlıyoruz. Eğer dünyaya değer verseydi kafirlere rızık vermezdi. Onları zengin etmezdi. Ama kafir de olsa, bugün Allah'a asi de olsa, ateist de olsa herkesin rızkını veriyor Cenab-ı Allah. Bu da bize dünyaya değer vermediğini gösteriyor. Bu dünyada beslenin. Önemli değil. Önemli olan öbür taraf. Hesabınızı keseceğim sizin demek istiyor. İşte sularda da aynı şeyi görüyoruz. Geriye kalan yüzde sıfır nokta üçü yüzey suyu. Yani bizim en kolay kullanacağımız su yüzde sıfır nokta üç. Ne kadar az ya. Gelin bir de bunu inceleyelim. Bu suları da kendi içerisinde şimdi nasıl ayrıldığını bir görelim. Bu yüzey sularımızın, yani bizim kullanımımıza en uygun olan sularımızın yüzde seksen yedisi göl. Evet, yüzde seksen yedisi göl. Yüzde on biri, yüzde on biri bataklık. Gitti, çöp. Evet. Geriye bize yüzde iki kalır ki işte bu yüzde ikilik su da nehirler. Yani en temiz sular yüzde iki oranında görüyorsunuz arkadaşlar. Yüzde sıfır üçün içerisindeki en temiz su oranı yüzde iki ile nehirlerdir. Lütfen kıymetini bilelim. Bataklık zaten kullanabildiğimiz bir su değil, ancak pirinç tarımı yapabiliriz. Göl burada önemli. Bu göllerin yarısından çoğu tuzlu ya da acı. Yani göl biliyorsunuz durgun sudur. Durgun suya her şey bulaşabilir. Göl kirlenmesi, göl ölmesi diye bir kavramımız var. Yani çabuk ölür buradaki sular. Özelliğini, kimyevi yapısını çabuk bozar, değiştirir. O sebepten de böyle bir riski vardır diye söylüyoruz. Arkadaşlar geldik şimdi okyanuslarla başlayalım gelin. Haydi bakalım, başlığı atıyorum. Okyanuslar. Dünyada sayılabilen biliyorsunuz üç tane okyanus vardır ama toplamda beş okyanus konuşacağız sizinle. Birincisi Pasifik. Pasifik Okyanusu, iki ismini de öğreneceğiz. Sorularda geliyor. Büyük okyanus olarak dillendirdiğimiz okyanustur. Bu okyanusumuz Asya kıtasıyla Amerika kıtası arasında bulunmaktadır. Pasifik denmesinin sebebi suların pasif görülmesinden dolayı. Pasif görülmüştür bunun suları. Yani şöyle de göstereyim size, bakın. Asya kıtası, Avustralya, buradan da Amerika. Burası Pasifik. Yani ne kadar büyük olduğunu fark edin arkadaşlar. Evet.
Pasifik Okyanusu'nun bir suları pasif görülmüş. Çünkü coğrafi keşifler yapılırken gemiciler e, gemi trafiğine buraları elverişli görmüşler. Yani Pasifik'ten giderlerken böyle bir Atlas Okyanusu daha kabarıkmış demek ki dalgaları. Burayı böyle pasif gördükleri için ismini öyle vermişler. Buranın bir diğer özelliği en derin çukurluğa sahip olan okyanusumuzdur. Yani normalde ortalama üç bin beş yüz e, metredir. Ama bakıyorsunuz Mariana Çukuru dediğimiz Japonya'nın doğusunda on bir bin metre. on bir bin metre arkadaşlar bir çukurluğumuz var. Yani o yüzden böyle değerlendirdiğimiz zaman hani buraları Mariana şuralarda, şu açıklarda efendim Pasifik'in böyle bir özelliği var. Bir diğer özelliği volkanik dağları çok fazla. Ateş hattı adeta. İşte burada Japonya'sı var, Endonezya'sı var görüyorsunuz. Malezya var, ondan sonra Avustralya var. Bu bölgede çok fazlaca yanardağlar hani adalarında bulunmaktadır. Buraya Pasifik Ateş Çemberi ismini de ne yapıyoruz? Veriyoruz. Hatta bu çember buradan gider Şili açıklarına kadar. Burada da adalar var ama haritamızda ne yapılmıyor bunlar? Şu an gösterilemiyor. Evet. O yüzden Pasifik Ateş Çemberi özelliğine de sahiptir. Büyük okyanus diyoruz. İkinci okyanusumuz Atlantik Okyanusu. Atlantik. Diğer ismiyle Atlas Okyanusu diyoruz buraya. Evet. Arkadaşlar bunun da özelliği şudur. En uzun sıra dağlar, yani deniz içerisindeki en uzun sıra dağlar burada geçmektedir. Atlas Okyanusu sırtı denir buna. Atlas Okyanusu sırtı. Evet, buna da bu ismi veriyoruz. Hemen onu da gösterelim arkadaşlar. Şöyle bakınız, şöyle görüyorsunuz. Sırt dediğimiz deniz içindeki dağlar, sıra dağlar. Dünyada böyle uzanan, bu uzunlukta uzanan başka sıra dağ göremezsiniz. O yüzden en büyük sıra dağlarda Atlas Okyanusu içerisinde uzanıyor. Şimdi buraya da dikkat kesilin. Ben iki örnek buraya açıkladım. Mesela birisi Ant Dağları, Güney Amerika'daki. Ant Dağları'nın oluşumu nedir? Denizel levha, karasal levha birbirine yaklaşmış iki levha. Bu şekilde dağlar oluşmuştur. Himalayalar nasıl oluşmuştur? Hindistan levhasıyla Asya levhası birbirine doğru sokulmuştur ve burada Himalaya dediğimiz dağlar oluşmuştur. Yani normalde dağların oluşumunda ne vardır? İki levhanın birbirine yaklaşması vardır. Ama bakıyorsunuz Atlas Okyanusu sırtı nasıl oluşmuş? İki levha birbirinden uzaklaşarak oluşmuş. O zaman buradaki bilgimiz ne? Denizdeki dağların oluşması için iki levhanın birbirinden uzaklaşması gerekir. Peki geçiyorum arkadaşlar.
Üçüncü okyanusumuz hemen açalım. Hint okyanusumuz. Evet. Hint okyanusumuz da bildiğiniz gibi Asya'nın güneyi, Avustralya ve Afrika arasında yer alır. En tuzlu okyanustur. En tuzlu okyanustur. En sıcak okyanus olmasından dolayı tuzlanması fazla. Bir de ne yapıyor burada? Efendim, e, atol, atoller dediğimiz yani mercan resifleri çok fazla bulunuyor sıcak sularda. Sorularda geldiği zaman hani e, mercanların da en çok bulunduğu okyanus nedir? Hint okyanusudur diye söyleyelim. Dördüncü okyanusumuza geldiğimizde Arktik okyanus diyoruz. Arktik kelimesi kuzey demek. Yani kuzey kutbundaki okyanus demek. Kuzey kutbu okyanusu diyoruz buna. Peki. Beşincisi ise Antarktik. İsim tanıdık geldi mi? Antarktika dediğimiz biliyorsunuz efendim Güney yarımküredeki kutup. O yüzden buraya da Güney Okyanusu ismini ne yapacağız? Vereceğiz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bildirdikten sonra geçiyorum denizlerimize. Haydi bir de denizlerimizi konuşalım. Denizler. Dünyadaki denizleri anlamak için önce ikiye ayırın. Deniz ya kenardadır ya içeridedir. Kenar deniz, iç deniz. Evet. Arkadaşlar şöyle göstermeye çalışayım. Kenar deniz dediğimizde yani hemen karaların kenarında. Mesela şuradaki Japon denizi, Sarı Çin denizi, Doğu Çin denizi. Anlatabiliyor muyum? Hemen kenarda. Alaska denizi, Kuzey denizi, efendim Umman denizi gibi. Ha, iç deniz dediğimizde ise neye dikkat edeceğiz? Şöyle baktığımız zaman mesela karaların içine sokulmuş. En büyük iç deniz Akdeniz mesela. Şurası Baltık Denizi, Kara Deniz, Adriyatik Denizi, Kızıl Deniz. Anlatabiliyor muyuz? Bu şekilde karaların içine sokulmuş denizlere de iç deniz diyoruz. Rabbimiz ne kadar merhametli, içerimize kadar denizi getirmiş arkadaşlar. Şimdi gelin tuzluluklarına bakalım. En tuzlu ve en az tuzlu denizler iç denizdir. En tuzlusu tabii ki Kızıldeniz'dir. Hem sıcaklık yönüyle hem darlık yönüyle. En az tuzlu, en az tuzlu baktığımız zaman Baltık Denizi'dir. Miktarları konuşalım. Diyor ki hocam Baltık Denizi madem en az tuzlu efendim içilir mi? Arkadaşlar içilmez. Yani şöyle söyleyeyim. Bir litre bile tuz olsa denizde ne yapar? Suyun özelliğini bozar. Yani içme özelliği kaybolur.
Kaldı ki bunda en az tuzlu deniz Baltık Denizi'nde yaklaşık bin litrede on altı litre tuz vardır. En tuzlu da ortalamalarını veriyorum. bin litrede otuz sekiz litre tuz vardır. Kızıldeniz kırk üçe kadar çıkmaktadır sıcaklığa göre. Baltık Denizi ise on dörde kadar düşebilmektedir. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi e, denizler konusu da bu şekilde gidiyor. Şimdi Türkiye'mizin sularını yani denizlerini de inceleyerekten bu haftaki bölümü bitirelim. Arkadaşlar şöyle baktığımız zaman haritamızı getirdik. Şöyle bakalım gelin. Denizlerimiz görüyorsunuz üç tarafımız deniz, bir tane de içeride denizimiz var. Marmara Denizi. Şimdi böyle baktığımız zaman kıyı uzunluğu en fazla Karadeniz gibi gözükür ama sakın yanıltmasın. Kıyı uzunluğu en fazla olan Ege Denizi'dir arkadaşlar. Buraya dikkat kesilin. Neden Ege'dir? Çünkü girinti çıkıntı fazladır. Koy ve körfez sayısı en fazla olan denizimizdir. Peki. O zaman kıyı uzunlukları bakımından Ege birinci, Karadeniz ikinci, Akdeniz üçüncü, Marmara dördüncü sırada yer alır. Geliyorum Karadeniz'e. Karadeniz ikinci jeolojik zamanda göldü arkadaşlar. Üçüncü jeolojik zamanda da göldü. Göl özelliğini korudu. Göl denize veya okyanusa açılamayan su kütlesi demektir. Bunlar böyleydi. Zaman içerisinde, zaman içerisinde dördüncü jeolojik zamanda İstanbul dediğimiz akarsuyla Çanakkale dediğimiz akarsu vadileri çöktü. Epirojenezdir bu. Kıta oluşumudur. Bu çökmeyle beraber ne olmuştur? Akarsu, akarsu denize karışmıştır. Denize karışınca Karadeniz'in suları bu boğazlar vasıtasıyla diğer denizlere ve oradan da Atlas Okyanusu'na kadar sularını kavuşturmuştur. İşte deniz özelliği kazanması ne zamandır dendiği zaman dördüncü jeolojik zaman diye söyleyeceğiz. Marmara da öyle değil mi? Çökmenin etkisiyle buralarda da deniz suları dolunca Marmara dediğimiz orası da bir gölken denize dönmüştür diye söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu Karadeniz'in bir diğer özelliği balıkçılık en çok burada yapılır. Çünkü tuzluluğu azdır. Tuzluluk az olduğu için oksijen miktarı artmaktadır diye düşünmemiz lazım. Bu da balığı buraya çekmektedir arkadaşlar. yüzde seksen hani ülkemiz balıkçılığının yüzde sekseni Karadeniz'de sağlanmaktadır. Bir diğer özelliği Karadeniz'in, Karadeniz'de iki yüz metreden sonra sülfür monoksit gazı arttığı için canlı yaşamına elverişli bir deniz değildir arkadaşlar. Bu sebebiyle de hani bunu bilmekte yarar vardır. İşte yani üst tarafta ne kadar balık varsa o kadar Ancak ekonomiye can verebilirsiniz. Daha derinlerde bir avcılık söz konusu olmaz. Şimdi bir de akıntıları konuşalım. Madem boğaz açılmış buradan, boğaz açılınca Karadeniz'in suları üstten üst akıntı şeklinde ne yapmıştır? Marmara'ya, Akdeniz'e geçiş göstermiştir. Ege'nin veya Akdeniz'in daha tuzlu suları ise ağır olduğu için yoğundur. Yoğun olanlar alt akıntı şeklinde Marmara üzerinden Karadeniz'e doğru bir akıntı ne yapmaktadır? Göstermektedir. Haliyle Marmara Denizi ne oldu şimdi? Balıkçılık açısından olumlu bir duruma düşmüş oldu. Çünkü iki farklı su kütlesinin karşılaşması burada balığı tekrar çoğaltmıştır. Haliyle Karadeniz'den sonra ikinci sırada Marmara bölgesi balıkçılıkta gelmektedir. Ama bu akıntıların bir de olumsuzluğunu konuşalım. Gemilerin geçişleri esnasında yüksek dalgalar yaptığı için bu da ne yapmaktadır? Gemi trafiğini olumsuz etkilemektedir. Arada hiç istemeyeceğimiz tanker kazaları olabilmektedir diye söylüyoruz. Arkadaşlar bir konuşacağımız son denizimiz Akdeniz. En tuzlu denizimiz, sıcak olduğu için de e, balık çeşitliliği artmış. Yani balık çeşitliliği fazla. Mesela diyor ya üç yüz çeşit balık var. Hani biz de sayamıyoruz burada ama e, gerçekten çok fazla e, çeşitte balık burada görebilirsiniz. Sünger avcılığı gelişmiş. Hani mesela bu da bir çeşitliliğe örnektir. Diğer denizlerimizde o kadar yok. Ege ve Akdeniz kıyılarımızda sünger avcılığı özellikle şu Muğla açıklarında çok fazla yapılıyor diye söyleyebiliyoruz. Suları sıcak olduğu için de Rabbimiz deniz turizmi açısından burayı çok elverişli bir hale getirmiştir diyerek e, denizlerimiz hakkındaki bilgiye de böylelikle son veriyoruz. İnşallah haftaki videomuzda da diğer suları, yani büyük ihtimal gölleri işleyerek konumuza devam edeceğiz.